Karadağ'da yatırım fırsatları deyince akla ilk gelen fikrin gayrimenkul yatırımı olduğu kuşku götürmez bir gerçek. Ülkede otel yatak kapasitesi az ve gelen turistler Booking ya da Airbnb üzerinden ev kiralayarak konaklama yapıyorlar. Bu nedenle de evler değerli ve her geçen gün değerine değer katıyor. Doğru orantılı olarak inşaat sektörü ciddi anlamda yatırım yapılabilir bir sektör ve ülkede göz dolduruyor. Yani Karadağ'da hangi iş yapılır sorusunun cevaplarından biri Montenegro inşaat projeleri yatırımı olacaktır. Herkesin dediği gibi gelin size şirket kuralım, Montenegro'da çalışın, işletin, biraz para kazanın tabiri çok da gerçekçi bir tabir değildir. Restoran, araç kiralama, dondurmacı, dönerci gibi işletmeler doğru kazançlı işletmeler değillerdir. Hediyelik eşya hiç değildir. Şimdiye kadar bu işleri yapmak için gelenlerden kimse dallarında sebat edememişlerdir. Avrupa İstatistik Ofisi verilerine göre yirmi sekiz Avrupa ülkesi ile birlikte aday ülkelerden kira yatırımının en kısa sürede geri döndüğü üçüncü ülke Karadağ. on üç yıl ile tüm yatırımcıların dikkatini çekmektedir. Türkiye'deki çarpan yirmi sekiz yıl. Karadağ'ın İstatistik Kurumu Karadağ'da primlenme oranının yıllık ortalama yüzde on üç olduğunu belirlemiştir. Zaten yıllık yüzde on üç civarı primlenen emlak fiyatlarının Avrupa Birliği üyeliğinin sonunda yüzde iki yüz üç yüz arasında prim yapacağı öngörülmektedir. Dolayısıyla yatırımcı için cazibe merkezine dönüşen Adriyatik ülkesi başta Rusya olmak üzere İngiltere, Polonya, Almanya ve Türkiye gibi bütün Avrupa ülkelerinden yatırımcıların akınına uğramaktadır. Diğer taraftan Karadağ'da oturum izni almak için henüz emlak yatırımında bir alt limit bulunmamaktadır. Ülkenin mevcut kanunlarına göre emlak alanlara geçici oturum izni verilmektedir. Geçici oturum izni ise her yıl yenilenmektedir. Bunun için tek şart aldığınız emlakın elde tutulması. Diğer taraftan bir yatırım aracı olarak düşünülürse kira getiriniz euro üzerinden olacaktır.